Yeni tüketici yasasına göre firmalar onay almadan kimsenin telefonuna kısa mesaj gönderemeyecek. Toplu mesajları takibi alan Gümrük ve Ticaret Bakanlığı da izinsiz mesaj gönderen bir firmaya ceza kesti. Detayları A Haber ekibinden Coşku Belet ve konuğundan alacağız şimdi. Coşku.
Evet, aslında Gümrük ve Ticaret Bakanlığı daha önceden bu konuyla ilgili çalışmalarını başlatmış ve firmaları da ceza keseceğine yönelik uyarmıştı ve o cezalardan ilki geldi. Bir firmaya tam 25 bin lira ceza kesildi tüketiciye onay almadan mesaj gönderdiği için. Peki bu konunun detayları, ayrıntıları nelerdir? Hemen konunun uzmanıyla konuşacağız. İbrahim Sapan, avukat yanımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
İbrahim Bey, şimdi bu kesilen ceza hangi gerekçeyle kesildi?
Şimdi 6502 sayılı tüketiciyi koruma hakkındaki kanun ve ilgili yönetmeliklere göre geçen seneden bu yana Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bu manada reysen yapmış olduğu birçok çalışmalar vardı. Öncesinde tüketiciye kesinlikle bilgi verilmezden evvel mesaj gönderilmemesi noktasındaydı. Bu noktada Gümrük Ticaret Bakanlığı yapmış olduğu çalışmalar meyvesini vermeye başladı ve ilgili şirkete ceza verildi. Açıkçası tabii tüketiciyi de bilgilendirmek ve bilinçlendirmek adına 3 farklı noktada çalışmalar yapılabilir diye düşünüyoruz. Bu tarz mesajlar veyahut da sesli telefonlardan rahatsız olan kişiler dilerlerse Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın ilgili web sayfasına şikayetini bildirebilecekleri gibi ilgili kaymakamlıklarda yer alan tüketici heyetlerine de bu şikayetlerini bildirebilirler.
Yani şimdi bu karar emsal teşkil edecek mi? Ya da tüketiciler rahatsız oldukları durumda bireysel başvuru mu yapacaklar?
Şimdi şöyle, emsal teşkil etme hususu ise biraz kaygı verici esasında. Caydırıcılık noktasında bakanlığın yapmış olduğu bu çalışma mutlaka meyvesini verecektir. Ancak tabii ki bu manada diğer firmaların da bu şekilde bireysel başvuru yapma gereğini olduğunu düşünüyorum.
Şimdi tüketiciler aslında bu durumdan oldukça rahatsız olduklarını söylüyorlar. Günün her saati geliyor çünkü bu mesajlar cep telefonlarına. Peki bu kişisel bilgiler, cep telefon numaraları gibi bilgileri nasıl elde ediyor firmalar?
Şimdi esas önemli olan husus burada şu an ifade etmiş olduğunuz konudu. Şöyle, bu konuyu iki farklı noktada ayırabiliriz. Birincisi, Türk Ceza Kanunu'nun 136. maddesine göre kişiye ait özel cep telefonu ve şahsi bilgilerinin elden ele verilmesi suç kabul edilmiş ve 2 yılla 4 yıl arası bir cezai müeyyidesi öngörülmüştür. Buradaki sıkıntı hepimizin bugün karşılaştığı problemin ana sebebi tarafımıza ait olan kişisel verileri bu şirketler eliyle şirketler tarafından ticari bir emtia gibi satılması hususudur. Bu noktada Cumhuriyet Başsavcılıklarına şikayette bulunursa ilgili bu firmalar söz konusu bu kişisel verileri nereden aldıkları noktasında bilgi vermek zorunda kalacaklardır. Ve ancak kısmen de olsa bu işin önü kesilmiş olacaktır. Yine farklı bir noktada şu şekilde de hareket edilebilir.
Kişiler maruz kalmış oldukları sesli mesaj veyahut da yine cep telefonları görüşmeleriyle ilgili olarak tüketici mahkemelerinde manevi tazminat davası da açabileceklerini düşünüyorum. Bu bakanlığın vermiş olduğu bu karar da bir manada en azından tüketicinin bilinçlendirilmesi noktasında faydalı olacağını düşünüyoruz.
Peki Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bu cezayı keserken bu firmaları takip ederek mi, tüketicilerin cep telefonuna gönderilen mesajları takip ederek mi, yoksa bireysel bir başvuru şikayet üzerine mi kesildi bu ceza?
Şimdi bireysel başvurular zaten bir yıldan bu yana ciddi manada zaten artmış idi. Fakat bunun yanında bakanlığın yapmış olduğu çalışma reysen bir çalışma idi. Demin de izah ettiğim gibi 6502 sayılı yasa bir sene oldu hemen hemen yürürlüğe girmesi. Bakanlığın bu manadaki ciddi çalışmaları sonucunda bu söz konusu firmanın haksız nitelikte bu şekilde mesajlar gönderildiği tespit edildi ve bu manada idari para cezası kesilmiştir kendisine.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet, Avukat İbrahim Sapan'dan bilgileri aldık. Tüketiciler artık istenmeyen mesajlar için Cumhuriyet Savcılıklarına başvuruda bulunabilecek ve bu mesajların almasını engelleyebilecekler. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bu konuda çalışmalarını başlattı ve firmalara artık bundan sonra şikayet üzerine ceza kesilebilecek diyelim Banu El ve sözü sana bırakalım.